Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte ormanda 99 gece videosu çekiyoruz. Ondan çok korkuyorum lan. Bu ne lan? Ana tullanma oynuyormuş lan bu. Dolandırıldık lan. Lan. Beni dolandırdı be. Bak, bu ne lan? Bana bakın. Sen gibi ses geldi. Davay davay, Allah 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 Allah.
Oradan
Başlıyor ay arkadaşlar, arkadaşlar. Başlayın cilden ha. Lan. Bu ne? Mavi donlu adam gelmiş. Ne yapayım lan ben bu mavi donlu adam? 99 gece hayat. Kayıpları bulmak için çocuklara yardım edecek. Ceylan ağzına bak lan. Sanki pişe verecek. O kadar ağzına bak. Bu ne? Çuval. Bu çuval ne kadar? Anana. Ana armut yıktım lan. Armut lan bu. Biraz keselim.
Çiğ köfteler düşmedi.
Hı. Ana odunlar verin lan.
Kestim lan.
Lan odunlar mı aldılar? Odunlar mı aldılar? Abi soyundurdu. Biraz da geyik geziyor. Benim amına koyacak. Yalın. Birazcık bundan tökelim. Lan. Ana bunlar. Ha. Bunlar. Ay günlük bir adet oyun. Oh my god, Flash Sonic'e döndü. Arkadaşlar, yanında iki tane bir çocuk var. Onun birinin adı Orospu kardeşim. Ben kardeşimden çok nefret ediyorum. Ben kendime bir tane yapamadım. Ama kardeşim eşek gibi. Benim kardeşimin 5 yaşı var. Ancak bana küfür ediyor. Onun için yorumlar yazmayı unutmayın.
Evet.
Ana köpek geliyor. Acıyor. Yağlayın. Yağlayın. Kaçmasın. Tabii iyi kurtardım abi. Abi bunlar ne ya? Adamı yiyorlar ya. Adamı yiyorlar. Adamı yiyor.
Sen
Aa bu ev.